Oyun Portal'dan ve Garbarius'tan herkese merhaba arkadaşlar. Portal 2 oynuyoruz ve yanımda Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Sen nereye bakıyorsun abi?
Abi senin resmini çizmişler buraya. Ben onlara bakıyordum böyle Cin Ali.
<laughs> Abi, abi <laughs> bırak bu işi.
Cin Cem. <laughs>
Abi hatırlıyor musun? Seninle en son bölümde bayağı bir takılmıştık biz.
Abi senin beynin erimişti. Benimkilerin de lehimleri akmıştı.
<laughs> Aynen.
Biliyorsun. <laughs>
Abi ama cidden hani oyun gittikçe zorlaşıyor.
Evet, gittikçe zorlaşıyor ve bizim mindfuck durumları yaşamamız içten bile değil.
Bu arada aynen 6. bölümdeymişiz. O kadar baktım tabelaya kaçıncı bölümde olduğumuzu unuttum ya.
Aynen abi, sen tabelaya bakmadın ki benim güzelliğime baktın Cem.
<laughs> Aynen abi sende bir bayrak var bu arada.
<laughs> Ne bayrağı abi?
Senin robotun arkasında bir tane bayrak var abi.
Ciddi misin? Bak bakayım abi. Türk bayrağıysa sıkıntı yok.
Abi yok, üstünde kalp var abi. Ülke bayrağı değil.
Kalp bayrağı mı?
Kalp bayrağı.
Oğlum bir dakika. Sen bana ne demek istiyorsun lan? Taklacı.
Abi bir şey demek istemiyorum.
<laughs>
İyice şekil olmuşsun yani.
Aynen abi.
Abi şimdi bir dakika.
Şimdi.
Tamam oraya açtım bir tane.
Oo ne iş lan? Karşıda taretler var Cem. Dikkat et.
Aynen abi de zaten geçemiyoruz karşıya.
Bak kablonu sökerim Cem.
Dur bir dakika abi bir dakika. Şöyle bir şey yapsak. Yok abi böyle nasıl geçeceğiz? Daha ilk bölümden dakika <laughs> dakika bir gol bir abi.
Aynen abi. Oyun gittikçe zorlaşıyor bu arada arkadaşlar.
Dur şöyle bir şey yap. Abi gel şimdi gel gel bu tarafa gel. Yok bir dakika abi.
Evet abi. Buradan geçemiyor muyuz abi? Evet gel gel geçtik gel.
Dur neredesin abi? Ha tamam.
Abi senin açtığın portaldan geçtik ve şu an bu taklacıları engelliyor abi bu yol. Yalnız burada tıkandık.
Abi o zaman tamam.
Hop.
Diğerini de şuraya açacağız tamam.
Aynen çok güzel kardeşim. Ne oldu?
Hop yine aynısı var abi.
Taklaya geldiniz değil mi? Aynen.
Hop dur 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 dur.
Hop.
Gitme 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 abi.
Oo ulan ne iş?
İki tarafta da var ölmedin değil mi? Bir tane sen şuraya aç abi. Bir tane de şuraya.
Aynen abi engelledik. Dans ede ede geçebiliriz. Taklacı.
Aynen öyle bakarlar şimdi yani.
Taklacı. Taklacı. Öyle bakarsın işte. Abi ne iş? Bir dakika lan dur, açıldılar. Hop lan.
Dur dur abi dur gözünü seveyim.
Oğlum gider ayak var ya, kıçımızdan sallıyorlar ha.
Abi şimdi bir dakika.
O ne iş?
Aşağıda bir yol var. Şuraya açsak bir tane.
Evet. Aç abi.
Dur bir tane oraya açtık da birinde nereye açacağız abi? Şuraya falan açsak. Yok.
Ne oldu ki abi?
<laughs> Ne bileyim abi.
<laughs> Dur bakayım.
Yukarıda şey var abi. Dikkat et.
Oo bir dakika dur. Ne iş? Abi sıkıyorlar.
Abi şurada bir tane düğme gördüm.
Aynen.
Oraya nasıl gideceğiz? Yok bu ne? Böyle değil herhalde de.
Dur ha dur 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 abi dur bak şimdi. Yine üstün zekamı çalıştırdım. <laughs> Şimdi abi bir tane sen şuraya aç.
Tamam abi.
Bir tane de buraya herhalde. Hemen dibine abi tamam.
Oo ne iş? Evet ulan Cem. Kafa basıyor abi.
Tıpış tıpış. Abi gideceğiz ya şuradaki düğmeye nasıl basacağız şimdi?
Şimdi ben burayı açarsan Cem, direkt bu taretler bizi indirecek anladığım kadarıyla.
Abi ben ya şöyle bir şey yapacağım.
Top yukarıdan gelecek.
Hop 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 abi dur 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 dur.
Oo lan bir dakika dur dur.
Hah tamam.
Hop lan dur. Evet son anda kaptım Cem.
Abi aldın mı topu?
Aynen abi.
<laughs> Abi,
Abicim niye basarken söylemiyorsun ki?
abi yok ya ben risklerin adamıyım abi.
Ulan aynen sen de bizden kapmışsın kardeşim. Antenini sökerim bak, akıllı ol.
Abi yardır direkt.
Abi yapıştır.
Once you completed this test before.
Tamam.
Evet. GLaDOS bizi öldüremedin.
You simply configure it for my ideal plans.
Bir önceki bölümden kolaydı bence abi.
Aynen. Ya aslında zordu da.
Sen ne? Ya bir önceki bölümde ama bayağı tıkanmıştık abi.
İ- Değil mi? Bir önceki videoda da daha doğrusu.
Aynen aynen işte bir önceki videoda.
Aynen. Evet.
Neyse abi şimdi bakalım.
Yalnız biraz ölümcül olaylara girdik gibi Cem. Ne diyorsun?
Aynen abi şimdi taretler falan da var.
Aynen ya. Biraz sıkıntı.
İyice gittikçe zorlaşıyor. Daha oyunun yarılarında falanız herhalde ya. Hani oyunun yarısında bu kadar zorsa abi.
You are wondering what that smell is.
Aynen.
7. bölümdeyiz.
That is the smell of human.
Evet. Oo bir dakika Cem. Cem taret var.
I
Cem bir saniye.
Dur burada cam var abi. Buradan vuramıyor.
Şuraya bir tane açsak, böyle yapsak nasıl olur?
Aynen güzel olur abi. Oradan da şöyle geçsek. Yok.
Evet taklacı sıksan oğlum. Hadi sık. Hadi sık. Hadi sık.
Abi bak sıkar görürsün abi.
<laughs> Cem şimdi bir dakika. Yukarıda bir tane zıplama platformu var anladığım kadarıyla.
Şurası aynen.
Şimdi oraya biz nasıl geçeceğiz?
Abi dur ben şuraya açılıyor galiba. Aynen. Gel abi. Abi gelme gelme abi gelme.
Ya abi bir dakika.
<laughs> Dur gelme gözünü seveyim.
Şimdi Cem'cim şu kırmızıyı ben şöyle yapsam. Bir dakika abi.
Abi ama ben geçeyim önce.
Abi bir dakika dur. Tam geçelim. Tamam geç abi sen geç.
Dur geçtim. Dur abi dur yol tıkıyorsun.
Tamam geç abi.
<laughs> Geçtim abi.
Hop.
Heh, tamam süper.
Abi kaçtım.
Süpersin abi.
Evet.
Yalnız dur şimdi.
Taklacı sıkıyor. Yalnız
Buraya geldik. Buraya.
buradan yukarı zıplayamayacağız. Hop lan taklaya geldim.
<laughs> Abi,
Abi zıplayamıyoruz.
abi dur.
En azından bunu öğrenmiş olduk.
Abi dur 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 dur. Ben de ölüyorum.
any
<laughs>
Öldüm.
they wouldn't be terrified.
Tabii benim yollar gitti değil mi?
Abi şimdi.
Yollarda bulurum seni. Tamam söylemiyoruz.
<laughs>
Şimdi şöyle yaptım.
Ben de hemen şurayı açayım abi.
Tamam sen
<laughs> Dur bir dakika.
ne yapıyorsun abi gözünü seveyim.
Dur yanlış oldu abi. Geçtim abi geçtim.
Portalı bol buldun harcıyorsun.
Geçtim abi dur. Heh, tamam.
Tamam. Şimdi Cem. O bir dakika bir dakika dur. Şu karşıda ne var abi? Zıplama platformu mu?
Bilmiyorum ki aynen.
Şimdi
Açılıyor mu oraya portal? Ben açayım abi.
abi açtın mı? Bir de bir tane tepeye tamam çok güzel. Ben gidiyorum abi.
Abi önce sen gitti. Benim portal kapanmasın.
Aynen. Hop ne iş? Gel Cem gel.
Ne oldu?
Tamamdır.
Tarite ne oldu ya?
Taret kafayı yedi abi.
Abi gel şimdi.
Aşağı düştü. <laughs> GLaDOS bizi öldüremedin. Bak kaç bölümdür oynuyoruz hala yıkılmadık.
Abi yok ya.
Hop ayaktayız.
İş yok yani bu GLaDOS'ta falan.
Aynen abi şimdi.
Dur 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 dur. Heh, tamam.
Yalnız var ya biz öyle dedikçe bu taretlerin sayısını yükseltiyor gibi geldi bana Cem.
Abi şimdi şurada buton var. Bastım butona. Ne açıldı? Karşıda bir tane duvar açıldı abi.
Oo bir dakika dur. Şu mavi biraz daha yukarı alsana hafiften.
Aa, abi gel gel. Tam yanıma gelirsen şey ölmezsin. Şimdi şurası açıldı abi. Tuşa basınca.
Şöyle yapsam bir dakika.
Ama ben buradan inince şey gidiyor değil mi?
Geçebiliyor muyum karşıya?
Aynen.
Oo abi sen orayı açık tutacaksın bir saniye.
Abi tamam. Ben burayı açık tutacağım. Sen karşıda bir şeyler yapacaksın artık.
Abi koşuyorum. Hop lan bir dakika düğme var burada.
Bas abi düğmeye.
Evet buradan ateş almıyorum Cem, gayet güzel.
Tamam abi bas.
Bastım. Ne iş?
Ne oldu? Hop şeyler gidiyor.
O. Evet Cem. Aa bir saniye dur. Tamam. Tam karşıya vuruyor. Şöyle yapacağım.
Ne yapacaksın abi?
Bir dakika bakalım ne olacak.
Ben şeyi kapattım bu arada. Hop burada. Ha tamam tamam orada küp vardı abi. Abi şimdi dur bir dakika.
Aynen aynen.
Şunu biraz yukarı açayım, öldürecek beni. Hop.
O öteki. Bu sefer de öteki abicim. Senin bir an önce alman lazım onu.
Abi tamam şu an ayarladım tamam. Sen basabilirsin abi.
Bastım abi. Şu an geliyor.
Hop. Yalnız topu aldım yanlışlıkla ya. Ha top da işe yarıyormuş abi.
Tamam çok güzel.
Birini o zaman şuraya, birini buraya geldim yanındayım.
Tamam harikasın kardeşim.
Hadi bakalım abi.
Oo lan bir dakika sıkıyorlar.
Abi gel gel gel.
Kaç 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 kaç.
If I had the time to repair these you might have ended up them.
Oğlum gider ayak var ya sallıyorlar yemin ediyorum ya.
Gel abi. Tamam bu 7.
So again,
bölümü de hallettik ya.
Oo bayağı hızlıyız Cem.
congratulations on completing the broken
Ne diyorsun?
Abi şekil ya valla.
easy test.
Biz beyinlerin lehimlerini güzel bir onardık arkadaşlar bir önceki bölümden.
Tam <laughs> Aynen abi ara verip oynamamız lazım ya. Yoksa bak valla takılıyoruz.
Aynen mindfuck durumları olabiliyor.
Tamam abi 7'yi de bitirdik şimdi 8. Galiba zaten 8 bölüm vardı 3. chapter'da.
Aynen. Onu da bitireceğiz galiba.
Sonra abi. Hadi bakalım abi.
Çok iyi gidiyoruz yalnız Cem. Böyle bir oyun için.
Abi biz bu gidişle bu oyunu bitireceğiz zaten ya.
I am going to need to have you go outside the official
Aynen. <laughs> Oo ne
Hop.
courses one more time.
iş?
Ne düştük
Hop.
Humans
be.
Aynen.
accidentally forgot to put a security DVD in the player.
Abi aynen bak burası yine şey inşaat gibi alanlar oluyor ya.
I am sure it happened by accident,
Aynen. Ya
Ya büyük
but why not put it back in the player?
son bölümlerde genelde şey yapıyor ya Cem.
For safety.
şuradan bir kapı var abi. Burada lazer.
O ne iş? Lazer abi.
Kapı açın. Hop top var. Top gitti.
Buradan geliyor abi dur. Bu topu oradan atamayacağım sana.
Şöyle bir karşıya ben bir tane şey açayım. Bir dakika açabiliyorum.
Tamam başka var mı orada açacak yer?
Abi bir saniye. Şöyle yapsam.
Tamam ben oradan atayım abi topu sana.
Atabiliyor musun? Ver bakayım.
Abi atamıyorum.
Evet. Dur bir dakika dur alayım ben onu.
Alabiliyor musun abi? Bence bu değil ya çözüm.
Hop bir dakika.
<laughs> Abi senin ne işin var burada?
<laughs> Ver abi bana. Hop bir dakika lan. Evet çıktım.
Vay tamam süper.
Oo Cem gel gel tamamdır.
Tamam abi. Geldim abi ben girdim bile.
Oho abi adam gelmiş bile kardeşim.
<laughs> Abi çok yavaşsın gözünü seveyim.
Bak port...
<laughs>
<laughs> Yalnız ben bir dakika dur. <laughs> Görüntüye bakar mısın?
Abi dur sen yapsana bir.
Mindfuck oldum abi. <laughs>
<laughs> Abi efsane ya. Gel abi oynamaya gelmedik buraya.
Aynen portalı bol bulduk. Hop. Şimdi Cem.
Abi aynısından bir tane şurada var. Ama top yok ortada.
Ben bunu bir bozayım ya. Hop taklaya geldim dur.
<laughs> Gidiyor mu abi canı falan gidiyor mu?
<laughs> Gidiyor gidiyor.
Vay.
<laughs> Gel abi gel gidiyor. Şimdi Cem.
Abi top var mı?
Hop ne iş?
Aha.
Bir dakika dur.
Dur dur oradan alacağız onu abi tamam.
Aynen aynen. Bir kapışalım orada bakalım.
Hop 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 hop.
Yok abi bu kadar kolay değildir bence bu ya.
Zaten alınmıyor herhalde abi anlayamadım.
Şu tepede iki tane portal açma yeri var Cem.
Şu ikisini açtım. Burada bir şey var.
Abi bir dakika.
Bir dakika ben şuradan gidiyorum.
Ne iş? O Cem.
Ha.
Tamamdır abi.
Aa şeyi mi açtın?
Yol açıldı buraya. Şöyle yapsak.
Abi öyle yapma.
Şöyle yapsak. Hop ne iş?
Aynen top çarptı abi. Hop alamadım. Bir dakika abi ben alacağım onu şimdi.
Ben şimdi buradan geçersem benim portallar gidecektir.
Yok. Bir dakika. Birini o zaman şuraya açsak. Birini de şuraya açacağım. Tam üstüme düşecek abi.
Hadi bakalım kardeşim.
Hop.
Hop ne iş?
Yok. Daha kötü bir yere gitti abi.
Kapamıyor musun abi?
<clears throat> Yok abi olmuyor.
Ne yapacağız abi?
Mavi portalı. Abi bak şimdi şuraya çarpıyor top. Benim mavi portalı bir yere açmam lazım.
Aynen. Hop bir dakika. Burada da bir yer var ama.
Oraya işte açamam ki abi ben.
Sen oradan açamazsın. Ben de açarsam buradaki yol gider. Ne yapacağız şimdi Cem?
Bir dakika ben kesin bir şey görmüyorum şu an. Hani bu araya plazmayı koydularsa abi garanti şey vardır zaten. Tamam o oradan çarpıyor şuraya düşüyor. Ben de bir yere açacağım yanımıza gelecek top.
E tamam sen ama açma hakkını bitiriyorsun. Ben de şimdi... Bir dakika abi.
Şurayı da boşuna koymamışlardır.
Aynen.
Abi bir dakika ben bir geçiyorum ya.
Şuraya bir... Aa Cem buldum. Bir saniye buldum buldum buldum. Cemcem.
Nasıl abi ben anlamadım.
Olayı buldum abi. Tamam sen geç abi oraya. Aynı şekilde aynı düzeneye geç sen.
Nereye? Buraya mı?
Aynen. Şimdi bak. Hop.
<clears throat>
Şimdi sen oraya aynı düzeneyi aç abi.
Açacağım. Birini de şu yukarı mı açayım bak.
Aynen aç abi. Bak şimdi. Hop çarptı abi. Şuraya bir tane açarsam ne olur?
Vay şekil ya. Abi seni Nobel Fizik Ödülü'ne aday gösteriyorum abi.
Görüyorsun değil mi? Görüyorsun abi. Ben Einstein'ın uzaktan emmisiyim biliyorsun değil mi?
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Uzaktan akrabası. Hop bir dakika.
Abi valla tamam seni Nobel Fizik Ödülü'ne aday gösteriyorum abi şu an.
Eyvallah kardeşim. Hayırlı yolculuklar.
Şey abi 3, 2, 1
Yapmıştır kardeşim. Bunları zaten. O ne iş lan?
hop.
Oğlum burası çok daha takla bir yer gibi duruyor.
Abi burada bir tane yol var. Yolu açtım şimdi. Başka?
Evet şu karşıda bir tane var Cem.
Nerede? Şurada mı?
Sol tarafta
<laughs> Sağ sol.
sol blokta var abi bir tane.
Dur abi geldim şimdi buradan.
Hop.
Yalnız bizim gideceğimiz yer şurada abi.
Neresi abi?
Şurada bak kapı var. Buradan geldik mi gidiyor muyuz oraya?
Hmm. Aynen. Aa bir dakika Cem. Bir dakika bir dakika buldum galiba.
Ne oldu abi?
Dur bakayım. Şimdi şu ikiye bir tane atsam. Şu <clears throat> aşağıya da bir tane. Dur bakayım.
Abi sen... Hop!
Lan düşeceğim aşağı. Abi taklaya geldim. Dur dur buldum galiba.
Abi tamam sen öyle yapacaksın da.
Dur Cem.
Ben ne yapacağım?
Şöyle bir
Benim portallar dolu abi. Öyle bir mesele var yani.
Allah Allah. Şöyle bir şey yapsak Cem. Şimdi buraya ben bir tane açtım diyelim. Bak buradan şimdi hız alacağız tamam mı? Hop aşağı düştüm ya.
Abi 2 yazıyor 2 yazıyor. Bak burada 1 yazıyor burada 1 yazıyor.
Ama ya zaten şuradan hız aldığımız zaman büyük bir ihtimalle olaya gireceğiz ya. Sen bu portalı biraz daha kaydıramıyor musun abi?
Ne tarafı abi?
Sağa doğru.
Yok abi en sağ burası işte. Yok yok abi.
Dur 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 geçeceğim dur. Hop işte bu. Abi ne iş? Oğlum karşıya atıyor beni.
Şeyden mi çıktın? Şuradan mı çıktın abi?
Aynen abi. Yalnız yani ortada şey yapamıyoruz ki.
Bizim ortaya o zaman biz şu yollardan blok koyacağız abi senle.
Aynen.
Yoldan blok koyacağız. Oraya çarpıp düşeceğiz işte aynı portaldan.
O zaman blokları oraya mı taşıyalım? Şöyle yapalım. Bak bir saniye.
Abi ortaya da bir dakika nereye koyacağız ki abi?
Bak şimdi şöyle yapacağız Cem. Yani zıplayacağımız... Bak görüyor musun? Blok koydum şu an.
Tamam abi bir dakika.
Dur nereden çıktım ben? <laughs> Abi burası neresi gözünü seveyim.
<laughs> Abi tam ortaya geçmeyecek miyiz işte ama geçemeyiz buradan.
Abi dur kenardan kenardan gidebilir miyim acaba?
Lan dur aşağı düştüm.
<laughs> Aynen ben. O ben yine hayattayım abi.
<laughs> Abi I am alive diyorsun ha.
I am alive. Hadi bakalım.
Aynen. Yok abi alive değil alive.
Ali be. <laughs>
<laughs> Hatta alive. Şimdi Cem. Abi bir dakika şurası ne? Yok buraya açılmıyor. Şimdi Cem'cim. Yok abi aynısı bak yukarı doğru çapraz veriyor ya. Yalnız nasıl geçeceğiz? Bir dakika abi numara var 1 ve 2.
İşte onu dedim abi ben sana biraz önce. Bir var. O şurada da bir var. Şurada iki var. Şurada da iki var.
Ha, bir dakika.
Ya birimiz buraya, birimiz öbür tarafa mı gidecek acaba abi? Hani sen buradan atlayacaksın, ben buradan atlayacağım.
Nasıl atlayacağız abi gözünü seveyim.
Hayır bir şey diyeceğim. Bir de sen atlasan abi ben nasıl atlayacağım? Bende portal var şu an yani. Şu üstünde durduğumuz portal benden kaynaklı.
Evet beyin devreleri yanma seviyesi %85 abi.
<laughs> Aynen.
Şimdi abi bak. Bir saniye dur. Sakin kafayla düşünelim Cem.
Abi zaten
Heyecan yapmayalım abi. Şimdi 1, 2. 2, 1. Tamam abi çözdüm olayı.
saymayı öğreniyoruz.
Aynen. Şimdi 1 ile 2'nin toplamı kaç eder? 3 eder abi.
Aynen.
2 ile 1'in toplamı kaç eder?
<laughs>
3 eder. 6.
Aynen. <laughs> Nereye geliyorsa.
Evet. <laughs> Bu chapter'ın kaçıncı bölümü? 8. bölümü.
<laughs>
<laughs> Yok abi tamam.
Yemedi değil mi abi?
Aynen. Abi bir saniye dur. Ben şimdi zıpladığım zaman o beni direkt karşı tarafa atıyor. Yani birden zıplamış. Hop lan bir dakika.
Hop abi ya. <laughs>
Abi.
Abi yanlışlıkla tıkladım gerçekten.
<laughs> Şimdi Cem bir dakika bak. Şimdi tamam sen kur abi oraya şeyi portalı. Ya da dur aşağıdan bir bakalım. Farklı bir bakış açısı.
Abi buradayım bak şimdi iki.
Abi. Şimdi bak. Bakış point yapacağız şimdi seninle.
<laughs> Yapalım abi.
<laughs> 1, 2, 2, 1. Şimdi ben bir saniye Cem. Galiba bulduk.
Abi ben bulmadım abi. Ben hala <laughs> düşünüyorum yani.
<laughs> Şimdi bak galiba bulduk. Şimdi Cem'cim bizim aynı anda atlamamız gerekiyor ki havada çarpışarak ortaya düşeceğiz galiba. Çünkü ben oradan atladığım zaman direkt karşıya geçiyorum abi.
Abi ya tamam da abi. Ya ortada çarpışıp ortaya mı düşeceğiz diyorsun?
Ama bir dakika ortayı kesebilecek bir yol falan var mı ya?
Abi şimdi şöyle bir durum var.
Yol da koyamıyoruz abi oraya.
Bak
Hani şu yollardan koysak.
Ya bir dakika abi, bir çıkalım şuraya. Tıkama kardeşim yolumu.
<laughs>
Abi bak üstünde durduğumuz şu an portal var ya.
Tamam.
Gerçi ben bunu... Hayır ben nasıl açacağım abi karşıya? Ben şuraya ve şuraya aynı anda nasıl açacağım? Benim iki portalım da dolu şu an.
Evet ya.
Abi bir dakika dur dur dur. Sen şuraya aç bir tane abi.
Nereye abi?
Tam altını aç abi.
Aşağı mı?
Aynen tam buraya aç abi.
Abi ben aşağı dur bakayım.
Açabiliyorsan aynen.
Aynen açtım.
Bir tane de şuraya aç abi.
Açtım abi.
Abi bir dakika şimdi bu koyu mavi. Şuradaki de açık mavi. Tam üstünde dur da abi şey olmasın.
Tamam tam üstündeyim zaten şu an.
Abi bir dakika şöyle bir şey deneyeceğim.
Hop lan ne iş? Bir dakika dur.
Hop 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 hop.
Abi.
Vay abi.
Abi dediğim gibi oldu değil mi? Havada çarpıştık.
Aynen. Aynen abi aynen. Havada çarpıştık.
Of be ulan ne zorladı be kardeşim.
Gel abi gel bir sarılayım ya valla.
Vay kardeşim ya, kurtardık yine paçayı ya. Sıkıntı yok GLaDOS. Seni yemeye geliyoruz abi. Hop ne iş? Oo abi bak yine disket olayı var.
Insert disk abi.
Abi o şerefi sana veriyorum Cem.
Abi burada. Aynen CD'leri ben takıyorum.
Ne zaman
Yine patlayacağız zaten de abi.
aynen ne zaman disk yerleştirsek patlıyoruz abi, dur. Son atışlarımı yapayım. Evet ne diyor abi? Eğer bazı anlar vıdı kelimesi yerine bir numara duyarsanız aldırmayın. Önemli bir şey değil diyor.
Yine konuşuyor boş boş değil mi abi?
Aa bir dakika, bugünün güvenlik kodu vıdı vıdı vıdı.
Al yine patlattı.
<laughs> Abi yine vıdı vıdı derken patlattı bize.
<laughs>
Cem şimdi biz
Bitti galiba. Aynen şey bitti abi.
chapter kaçı bitirdik?
3'ü bitirdik abi. İşte 4. Önümüzdeki chapter'lara bakacağız.
Aynen. <laughs> Ama güzel oynadık ya bu sefer.
<laughs> Aynen abi. Bir emin olalım da bitirmiş miyiz bir bakalım.
Bayağı da aynen bir bakalım. Bayağı da zorlandık ama. Yani şey pardon. Yani şey zorlaşıyor.
Aynen zorlaşıyor abi zorlaşıyor ya.
Gittikçe zorlaşıyor. Evet bitirmişiz Cem.
Aynen bölüm seçme ekranındayız. Şöyle bir yer açıldı.
Aynen. Aynen. Cem'cim ne yapalım? Dilersen bu videomuzu noktalayalım burada.
Aynen abi.
Direkt buradan aşağı gidebiliyoruz galiba.
Aynen burası 4 işte. Buradan devam edeceğiz.
Aynen. Evet arkadaşlar, seri hem Oyun Portal'da hem de Garbarius'ta beğenilerinizle birlikte son sürat devam edecek. Bakalım ilerleyen bölümlerde başımıza ne gibi takla durumlar gelecek hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.